Ganyan sponsorluğunda Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. 9 Ekim Pazar günü yapılacak İstanbul programını değerlendirmek üzere karşınızdayım. 9 koşulu bir program olacak. Çok da iyi niyetliyim. <laughs> Çok da güzel niyetliyim. Yarın bu altılıyı çok cazip bir şekilde çevirmeye çalışacağım. Para verirse buluruz. Vermezse kimse kusura bakmasın. Sürpriz oynayacağız yarın. Ama 9 ayağın 9'unu da banko vereceğim. <clears throat> Kemerlerinizi bağlayın. 9 ayağın 9'unu da banko vereceğim. Ama en güvendiğim 3 isme şans vereceğim. Normal bir oyun şeklinde yapacağım. Siz de bu 3 isme şans verebilirsiniz. Kuponlarımız çok cazip diyorum size. 9 koşu 9 banko oynayacağım. Ama 3 isme daha fazla ağırlık vereceğim. Bu şekilde iyi dinlemenizde fayda var. Kendinize yer açacağım. Kuponunuza istediğiniz yer ilave edebilirsiniz. Kuponlar 30 lira 40 lira. Ben bu İstanbul programını bu şekilde değerlendirdim ve başlayacağım. İsteyen sponsorluğunda hızlı bir şekilde başlayacağım ki Cemil Taşkale'nin canlı yayına yetişmek istiyorum. Kardeşime destek vermek istiyorum. Sizi de vakti olan dostları da o yayına bekliyorum sevgili dostlar. Mesaj konusunda da sevgili Turgay Sinir ve Uğur Altın'a teşekkür ediyorum. İstinye Ganyan bayimizden herkese selamlar, hayırlı pazarlar. Size de bol şanslar, iyi yayınlar mesajını etmişler yine her zaman olduğu gibi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve programı ekrana getirip startımızı başlıyoruz sevgili dostlar. Birinci koşu bir maiden mücadele olacak. Dişilere ait. 1300 sentetikte yapılacak. İki yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak sevgili dostlar. Burada bizim için üzülme. Vedat Abiş idaresinde bizim için bence yarın kazanması gereken bir isim olarak görüyorum. İlk sentetik yarışındaki görüntüsü gayet iyiydi. Biraz farklı bir görüntü ama tabii ki yarış içerisinde eksik. Yani zamanla bu eksikleri giderilecektir. Yarış tecrübesi ve kondisyon aynı zamanda da acemilik sonucunda geçen süre zarfında ben çok iyi hazırlandığını düşündüğüm bizim için yarın banko olarak önereceğim. Rakip noktasında 5 numaralı Galyas Kendi diyeceğim. Yine Mustafa Çiçek idaresinde. O da ilk yarışını 1200'de 1.15 yaptı. Yine 1.15 içerisinde bitiren bizim için en ciddi rakip gibi gözüküyor. Bence 5.liği tatminkar. O da aynı şekilde eksiklerini giderme açısından iyi yol kat ettiğini söyleyebilirim. Çünkü iç pistte yaptığı kısa işleri sonrasında sentetikte yaptığı uzun bin galobunda 1.1.01'e çekti. Sonu da hırslıydı. Bu şekilde rakip noktasında 5 numaralı Galyas kendi önereceğim. Bu iki isimden sonra 8 numaralı Şayme Enega yine Ahmet Çelik idaresinde ilk yarışındaki ikinciliği O gün için Ankara 1300 çimde Mehmet Keskin idaresinde ikinci olmuştu. Şimdi Ahmet Çelik idaresinde olacak. O gün gözlük ilavesi vardı. Bugün kulaklık ilavesine dönülmüş. Kısa işlerinde de fena gözükmedi ama uzun işlerinde de sakin, fazla da üzülmedi ekibi tarafından. Bu şekilde bu isme de dikkat edilmesinde fayda var. 8 numaralı Şayme Enega. Bir sonraki adımda 6 numaralı İsa Introy. Bu isme dikkat dostlar. İsa Introy. Son yarışında da ve bir önceki yarışında ben bu atı bank oynadım. İnanılmaz bir süratli at ama bir türlü tutamıyorlar atı. Çok güçlü. Bazı eksikleri olduğu belli. Bu doğrultuda takı ilaveleri, takı değişikliklerine gidildi ama son yarışındaki kulaklık Dilba ile devam etme kararı alındı ama özellikle son yarışında serseri at kazanırken pek ön tarafa gelme konusunda sorun yaşadı. Ben yarın İsa Introy'un net bir ikili noktasında da veyahut da kazanma şansının da olduğunu düşündüğümden dolayı şans vereceğim. 6 numaralı İsa Troy kesinlikle altınıza yazmasanız bile hani bu çok vasat bir at, ben bunu yazmayayım. Ama ikili noktasında kesinlikle değerlendirmenizi önereceğim. İsa Troy müthiş süratli bir isim. 1300 sentetikte bence ters bir yarış yapacaktır bu isim. Ama daha kısa olsa daha önlerde belki de tek bile söyleyebilirdim. Onu söyleyeyim. Bir isim daha kaldı. 10 numaralı Umais Dream. O da çim pist yarış performanslarına bakınca fena gözükmedi ama son iki yarışında Dilba ilavesi alınca daha tatlı işler ve daha tatlı yarışlar yaptığını gördüm. Özellikle son yarışında 6.lığına çok çok önem vermiyorum. Benim için fotoyu nasıl geçtiği, sağlıklı dilimi. Sonuçta bir şartlı 3 koştu. Bu maiden bir isim. Eğer öndeki iki isim 3-5 ağırlık verdiğim iki isim, yani 3 numaralı bizim en ciddi rakibi 5 numaralı Gayres kendi dedim. Bunların haricinde bu 3 isme de dikkat etmenize fayda var. Yani 8 numaralı Şayme Enega, 6 numaralı İlsain Troy ve 10 numaralı Umais Dream sıralaması benim için geçerlidir burada. Toplamda 5 isim, özünde 3 numaralı bizim için bankodur. Geldik dostlar ikinci koşuya. 4 ve yukarı yaşlı Arapların handikap 16 mücadelesi olacak. 1600 çimde 3 numaralı Ülgen Bey ve 6 numaralı Koşan Aslan ekür olarak start alacak. Bu koşuda ben 6 numaralı Koşan Aslan'ın kazanacağını düşünüyorum. Artık yeterli forma ulaştığını görüyorum. Biraz da seri bir isim bu at. Ekürüsü de zaten onun kadar iyi. Normalde iş yapmayan bir isim. İş yapmadığı için de hani formsuz olduğunu düşünmeyelim. Çünkü bir Kaysberg. Ön tarafta istediği tempoyu kurabilecek. Yarın da bir beyaz bayrak aynı yapabilecek potansiyelde görüyorum ki özellikle Ülgen Bey ekürüsü oynanacağını düşünürsek hani Ganyan oyunları yönünden Ülgen Bey oynarlar. Şimdi 3. olmuş. 5. yakın çimdeki yarışı güzel. Üçüncülüğü fena değil. Bakıyorsun Olgun Ab Demirkız boyun baş diş uzun mesafede. Ülgen Bey oynarlar. Berkant da geçen bir yarış aldı 2 gün önce. Çocuk da fena değil.
Koşan Aslan'ı es geçerler. Aman bu atla ikili çok para verir. Çünkü bu isim tercih edilmez. Ben Koşan Aslan'ı banko olarak yazacağım. Rakip noktasında 1 numaralı Gözde Sultan bunlardan bir tık önde bir isim. Ağır sikletine rağmen o da bir kalibre temsilci ama bu rakiplerinden daha iyi bir isim ve son yarışını 1600'de kazanmışken daha iyi isimleri geçti. O yüzden kazanmışlığın vermiş olduğu moralle de sahaya çıkacak. Bu ismi ikinci sıradan yazdık. Daha sonrasında 2 numaralı Baba Yavuz iyi bir form tutmuş olmasına rağmen saçma sapan yerlerde koşturuldu. Yani tekrardan bir form sıçraması yapabilme noktasında doğru bir yer olduğunu düşünüyorum. Baba Yavuz'u da 3. sıradan yazılmasını tavsiye edeceğim. Daha sonrasında da 4 numaralı Tunca Soylu istikrar açısından grubun en istikrarlı ismi olarak gözüküyor. Son yarışında çok sert grupta koştu. Prenses Jora'nın kazandığı ve Bursa'da zaten Bursa'da etkili yarışlar yapıyordu ama İstanbul'da 1900'de kazandığı yarışı da unutmamak lazım. Bu doğrultuda Tunca Soylu'yu da yazdıktan sonra geniş kurgular burayı kapatsın. Hepsi yapsın. Ama ben 6 numaralı Koşan Aslan'ın misli oyunumuza banko. Rakip noktasına 1 numaralı Gözde Sultan, 2 numaralı Baba Yavuz ve 4 numaralı Tunca Soylu diyeceğim. Diğer 3 ismi de en geniş kurgulara 5 numaralı Siyahtay, 7 numaralı Şehzade ve 8 numaralı Erişen Bey diyerek burayı kapattım. Yerim var çünkü. Yerim var. Şablonda çok bence uygun. Kesinlikle 9'da 9 çok niyetliyim. Çok niyetliyim. Geldik bir diğer maiden mücadeleye. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi dişilere ait 1300 sentetikte yapılacak. Burada da 3 numaralı Mesmerizet son yarışında da kazanmaya yakın olduğunu düşünmüştük ama birden tempo duruyor böyle anlamsızca ama bugün sentetikte farklı koşacağını düşünüyorum. Rakipleri biraz zorlu. Kabul ediyorum. Çok zorlu ama Mesmeriz'in artan bir formu olduğunu düşünüyorum. Yarış tecrübesi ve ikincilikleri arda arda geliyor. Bu doğrultuda alternatif bankodur. 3 numaralı Mesmerizet. Rakip noktasında 8 numaralı September. İlk yarışındaki görüntüsünü beğendim. Hazırlıkları da iyi. Daha sonrasında 1 numaralı Candy Rain yine fazla yarış görmüş ve şartlı 3 koştu son yarışında. Bu isimde yarış tecrübesi fazla olduğundan yazılmalı. 4 numaralı My Cinnamon Halis Karataş idaresinde ilk yarışında 3. olurken kısa bir ara verdi. Tekrar dönüşünde daha etkili bir sonuç almak adına iyi hazırlıklara sahip. Yine 2 numaralı Evolve, o da aynı şekilde 2 tane arda arda koştuğu yarışı bence ilk yarışına nazaran ikinci yarışında da iyi bir sonuç alsa da ilk yarışında da bekleneni sahaya sürememişti. Hani ikinci yarışında bunu verdi ama görüntü görsel olarak iyi bir isim. Annesi de Doku bu ismin. Sentetikte koşar.
Her yerde koşar aslında ama Bursa'da, İzmir'de doku yavrularını çok gördük başarılı olduğunu. İstanbul'da sentetikte dokular iyi koşuyor. Yine Evolve yazılması gerekir. Daha sonrasında 6 numaralı Penny Royal. O da güzel bir orijini var. Vedat Abiş idaresinde Dilba ilavesi aldı. İlk yarışındaki üçüncülüğü sonrası dikkat diyeceğim. 1200 sentetikte 1.14.92 yaptı. İyi bir derece. Daha sonrasında 10 numaralı Vesper. O da Mustafa Çiçek idaresinde ilk sentetiği ikinci yarışında dördüncü olduktan sonra kısa bir ara verdi. Bir süredir start almasa da hazırlıkları beğendiğim bir isim. Kesinlikle yazacağım. Daha sonrasında 9 numaralı Silver Sable yazdım. O da Dilbağ ilavesi alınca son yarışında birazcık gösterdi. Ama ufak tefek eksikleri olduğu için de acele edilmeden bu yarışa hazırlandığını söyleyebilirim. Bir 39-40 günlük bir arası var ama yine de dinçlikle etkili olabilir. 9 numaralı Silver Sable. Bu şekilde 1, 3, 6, 7, 8 isim saydım sevgili dostlar. Biraz kalabalık tuttuk ilk 3 koşuyu. Ortalarımız banko çünkü ya, rahat olun. Hiç dert etmeyin. Özellikle evet bir mesajımız var. Selam Eşref kardeşim, dokundur sihirli değneğine bakalım. Vallahi 9'da 9 yapacağız. Öyle bir niyetimiz var bakalım. Bir niyet, var bir hayalimiz. Buradaki bankomuz belli dostlar. Bülten. Bülteni ekrana getireyim hemen. Koşu detaylarına giriyorum. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olan sevgili dostlar dördüncü koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap 17 mücadelesi olacak. 2100 çim pistte yapılacak. Çem diyordum aslında. <laughs> Burada son yarışında yumuşak pistte 5. olmasına rağmen ufak tefek kapanıp jokey ile biraz uyumsuzluk yaşayıp jokey'in direktifini geç alan ama son metrelerde fotoya öyle bir hırslı giren bir isimden bahsedeceğim. O da 3 numaralı Peaky Blinders. Yarın herhalde dizi izlemeyeceğiz de Ahmet Çelik'le Peaky Blinders'ın aynayı önde geçmesini izleyeceğiz. Banko olarak yazıyorum. Çok uygun grupta start alacak. Sonuçta şu harem koşusunda koşan birkaç isimle mücadele etmiş bir isimden bahsediyoruz. Burası tam bir hedef olarak gelinmiş. Çok çok uygun rakipler yanında. Ben Peaky Blinders'ı banko olarak önereceğim. Benim net bankom rakipsiz. 3 programın 3'te tutacak totem yaptım demiş. Hadi hayırlısı. Biz de hedefimiz var. Özellikle bu 9'da 9. Elazığ'ı buluruz ya. Elazığ'da sıkıntı yok. Da zaten belli. Burada da bankomuz var sevgili dostlar. Ama koşu detaylarına geleyim. 4 ve yukarı yaş Arapların kısa vade altı mücadelesi olacak. Dişili Right 1400 çimde yapılacak.
Biraz da havanın vermiş olduğu pist durumuna göre yarın ben 1 numaralı Subike'nin Mehmet Kaya kantarması altında kazanmasını bekliyorum. Daha önceden Mehmet Kaya dersinde çok etkili yarışlar, iyi galibiyetler aldığını biliyorum. Hatırlıyoruz. Hepimiz de biliyoruz belki. Hatırlamayan olabilir. Mehmet Kaya ile hatta çok yüklü bir ganyanla gelmişti. O gün içerisinde de hani bu isim çime gitmeyecek bir izlenimi vardı. Genelde hep sentetikte görüyorduk. Az çim yarışları vardı. Ya at formda olsun, asfaltta bile, çakıl taşında bile koşar. O gün de kazanarak hiç bizi üzmemişti. Göz Nurunu Koruma Vakfı koşusuydu. Yok, düzeltiyorum. Şartlı 4 mücadeleymiş. Sonra Göz Nuru Koruma Vakfı koşusunda 3. olmuş ama o çim yarışından sonra Anneler Günü koşusunda etkisiz olsa da arda arda 2 çim yarışında kazandı. Çim pisti iyi yapabiliyor. Koştuğu yarışlar hep güçlü rakipler. Bugün ilk defa bu kadar uygun rakipler altında start alacak. Özellikle şimdi son çim. Hani sentetik önce son çim yarışında bana müsaadenin kazanmış olduğu koşuyu hatırlarsak yani sprint atacak yeri bir türlü bulamadı. Bu doğrultuda Gökhan Kocakaya dediler ki kardeş sen bu kadar at arasında yol bulamıyorsun. Sen bize bir müsaade et. Sen bir tatile mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Biz bu atı Mehmet Kaya'ya verelim. Mehmet sert biner, doğru yerde biner, doğru adımda fotoyu atar bu atı. Bence Subike yeterli hazırlıklarıyla yarın banko olur. Net banko. 9'da 9, 9 tane banko vereceğim diyorum. Bu net banko. Peki Blenders da net bankom. Bu da net banko. Evet dostlar, bu koşuyu da geçmiş olduk. Geldik 3 büyük araç İngilizlerin Grup 1 dişilere ait harem koşusu 2100 çimde yapılacak. 5 numaralı Heart of Hüsne, 10 numaralı Glammy ekür olarak start alacak. Burada yarınki pist durumu biraz da benim banko vereceğim atın şansını fazlaca katlayacağını düşünüyorum. Şimdi Snowbird Philibia az daha geçecek dediği yarış hatırlarsınız Vefa abinin 61-51 55 siklet. Arkada Aragona ve Girl Gone Bad bitmişti. Girl Gone Bad kısa vade 8 1900 çim yarışında Arsmen'i geçerek kazandığı bir yarışı var. Yani bu aralarda koşmuş olduğu sert gruplardan sonra ilk defa dişilere ait açık 2 koşmuştu. Onda da Snowbird'e denk geldi ama tabela içerisinde yer bulmuştu. Özcan idaresinde. Son yarışındaki 5.liği de çok beğendim ben. Artık tırnaklarının ucuna gelen Girl Gone Bad yarın ben kazanmasını net beklediğim ve banko olarak önereceğim isim olacaktır. 4 numaralı Girl Gone Bad yarın banko olarak yazacağız. Net bankomuzdur.
Evet. Bankolar ardı ardına geliyor beyler, bayanlar. 9'da 9 dedik ya. Şimdi geldik 7. koşu. 3 yaş İngiliz'in kısa vade 8 Atıf Er koşusu 1500 sentetikte yapılacak sevgili dostlar. Şimdi bu koşuda şöyle bir değerlendirme yapacağım. 1 numara Time to Shine 62 siklet de olsa son yarışında bence binicisinin yani Akın Sözen'in yanlış bir hamlesiyle kaybettiğini düşünüyorum. Bu grubu çok rahat temizler. O yüzden 1 numara Time to Shine bankodur. Rakip noktasında 6 numaralı Polpo son yarışına oranla kilo rahatlamasına geçmiş. Vedat Abiş idaresinde denk rakipler önünde şans yaratabilir kendisine. Daha sonrasında 3 numaralı Gold Power Vefa abi de çok bahsetti. Ben de son çim yarışı kazanmış olsa da sentetiği çok iyi yapabildiğini bildiğimiz ve özellikle 1502 tane sentetik galibiyet olduğunu da hatırlatmamızda fayda var. Aradan sonra iki yarış koşuyor. Birinde ikinci Demir Tema boyun. Son yarışında kısa vade 8'i kazanıyor. Herkesin ağzı açık. Aa, nereden geldi? İşte bu doğrultuda yine formda olan Gold Power'ı yazacağım. Daha sonrasında 2 numaralı Bonnie Bomb. Yine o da kaliteli bir isim. Genelde hani 1500 sentetik koşup da iyi dereceler elde etmiş olsa da her ne kadar son yarışında biraz tutarsız gibi gözükse de yine binicisinin yapmış olduğu hatadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bence uyumlu jockey Gökhan Kocakaya idaresinde yarın Bonnie Bomb'da kendine şans yaratabilir. Bir de şu detay var. Grubun tek dişi ismi. Bence burası 4 isimle geçebileceğiz. Çok geniş kurgulara iki ismi de yazalım. Kapatalım burayı. Yani 4 numaralı Dame Time ve 5 numaralı Make a Fire. Çok geniş kurgulara yazdık ve kapattık. Sıralamayı verdim. Bütçesine göre herkes ayarlasın. İlk 3 ayaktaki koşulara rakip yazacak dostlarımız Time to Shine banko verdim. Altına yazdığım isimlerden hangisi sizin hoşunuza veya tuttuğunuzsa onları yazacaksınız. Kurguyu böyle yapacaksınız. İlla size tek tek şu atları bu atları yazıp söylemeye gerek yok. Benim oyunum 3 tane tek haş haş haş. Otururum izlerim abi. Ondan sonra. Bonibon ikili olur mu demiş Nesrin Hanım. Tabii ki. Bonibon 1500'ü iyi yapabilen bir isim. 1.30'u var burada yani. Time to Shine'in 1.30.06. Hani kilo bakımından baktığın zaman da kafa kafaya denk geliyor bunlar. Yani şartlar eşit kilo bazında ama yarış gidişatı açısından Time to Shine şanslı görüyorum ben. İki noktasında değil, kazanma noktasında da Bonibon şanslı olabilir. İki yaş İngiliz'in kısa vadeli mücadelesine geldik sevgili dostlar. Aydoğan San koşusu 1600 çimde yapılacak. Burada da bir numaralı Dolya Vorovskaya alternatif bankom olacak. Halis Karataş idaresinde enteresan bir at. At gördükçe fotoya süzülen bir at. Son 3 yarış kısa vade yarış. İkisinden de galibiyetle ayrıldı. Bir içim ikisi sentetik olmak üzere özellikle son yarışta sentetik 1600'e kazanmış oldu Vedat Abiş'te. Yarın çok önlerde çıkacak olsa da ilk çim yarışını böyle güzel kazanmış olması Ve Halis Karataş'ı sırtını almasından dolayı alternatif bankomuzdur. Rakip noktasında 5 numaralı Alparslan Bey Diyarbakır Doğu Hipodromlarından sonra gelmiş olduğu Adana çiminde fena değil. İstanbul sentetiğinde tatminkar. Son İstanbul ağır çiminde de fena gözükmedi. Yani uygun bir rakip yakalarsa, hata yapan rakip yakalarsa Alparslan Bey hiç hata affetmez. Bunu yazacağız ikinci sıradan. Daha sonrasında 3 numaralı Azmin Zaferi. Bunun da şansı çoktur. Çaykan'ın arkasında üçüncülüğü var. Grup 2 mücadele. Onun öncesinde de kısa vade şartlı 5 ve kısa vade 8 mücadeleleri var. Maiden bir isim olsa da bence biraz kaliteli bir isim olduğunu düşünüyorum. Çünkü Maximus Dream anne de Nif Sural ve sentetiği de çok yapar aslında. Çim pisti de yapmaya müsait tabii ki babadan Maximus Dream. Daha sonrasında 4 numaralı Neymiş? Freising. O da son yarışını meydana çıkarken fena bir at olmadığını gösterdi ama içerik idaresinde yazılması gerek. 6 numaralı Uğur Canan yine Düşman Çizik idaresinde. O da son kısa vade alt yarışı etkisiz gibi gözükse de kapatma açısından bu ismi 2 numaralı Brave Horse'u da yazacağım. Yani ilk 4 isim çok geçiyor bana. 1 numaralı Dole Voroskaya, 5 numaralı Alparslan Bey, 3 numaralı Azmi Zaferi ve 4 numaralı Firzing. Daha geniş kurgular 6 numaralı Uğur Canan ve 2 numaralı Brave Horse yazarak yine burayı kapamaya gittik. Time to Shine geçerse Bonnie Bomb hiç şaşırmam. Son koşusu süperdi, bayıldım demiş. Time to Shine. Hepsi güzel at vallahi ya, haklısınız Nesrin Hanım. Son aya geldik. Son ayda da 3 numaralı Elitay. Bu da banko adayıdır. Yani orijin 6'a harika. Allah'ım orijine bak. Yani bu at müthiş bir orijini var ya. Buraları hak etmiyor. Şimdi son yarışında Dündarzade bizim önerdiğimiz bir isimdi Dündarzade. 3. sıradan önerdik ve yüklü bir ganyanla gelmiş 20 lira falan. Elitay bugün ikinci olmuştu. Taştepe, Rüzgar Dahan gibi klas isimleri de arkasına almıştı ki. Şimdi bu at Maiden'dan sonra göstermiş olduğu en iyi iş gibi gözüküyor ama halbuki o bir arada 1607.liği var ya, o da müthiş bir yarıştı. Şartlı 4. Ben çok beğendim. Yani ritmini bulmaya başladı bu at. Eksiklerini tamamlamış. Yarın tam hazır, tam hedefli şekilde ekibi de çok istekli. Ben 3 numaralı Elita'yı banko olarak önereceğim. Rakip noktasında ayırmadan hepsi. Ama bir sıralama verecek olursam bence 8 numaralı Yiğiter ve 10 numaralı Akartek'i 2 ekürüyü de yazacağım. Gelirse iki misli olsun. Çünkü ikisi de iyi çıktı benden. Sonrasında 2 numaralı Gürobası, 5 numaralı Gökalan, 4 numaralı Yeşiloba, 1 numaralı Savaşçı Tay, Ve daha geniş kurgulara çizgi çektim. Hani böyle kupon ilk 3 koşuya atlayacakları ilave edecekleri. Bu çizgiden sonra 6 numaralı Yaşar Efe, 7 numaralı Atlı Üzüm, 11 numaralı Baba Tahsin, 12 numaralı Demirer, 13 numaralı Oytun ve 9 numaralı Ulu Fırat dedim. Bu şekilde geçtim dostlar. Yapacak bir şey yok. 9'da 9. Gürobası ne yapar? Gürobası saç baş yoldur abi. Hala apranti bindirmeye devam ediyorlar. Grup koşturmaya devam ediyorlar. Şimdi geliyorsun böyle bir koşuya. Şanslı olması gereken bir koşu. Kesinlikle şanssız. Zaten ben farkındaysan 8-12'lerden sonra 2 diyorum yani. 2 numaralı Gürobası'ndan bahsediyorum. Şuna doğru düzgün bir adam Nurettin Şen bindi. Yine başarılı olamadı. Hani diyeceksiniz ki ya <laughs> jokey de bindi. Atta bir şey yok. Abi Nurettin Şen'in bindiği yarışlar biri grup 1, biri grup 3. Ah be abi. Yani bu Gürobası iyi bir isim. Onu söyleyeyim. Evet dostlar, bu şekilde değerlendirmelerimi tamamlamış oldum. Uzatacak bir şey yok. Şans yanımızda olsun. İyi pazarlar diliyorum. Beni dinleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Beğeni yapmayı unutmuyoruz dostlar. Hala beğeni yapmayanlar varsa beğeni yaparak yayınımıza destek olsunlar. Abone olmayan dostlarımız da abone olarak destek olabilirler. Ve şu anda 22.30 itibariyle Cemil Taşkale moderatörlüğünde başlayan ve gol yayınlarımızda takip etmenizde fayda var. Şu anda başladı canlı yayın. Maç sonlarında bundan sonra da olacak. Yarın da olacak. Takip etmenizi önereceğiz. Takip candır. Bazı at sahiplerini yeminle anlamıyorum demiş Nesrin Hanım. Sen anlamıyorsun ya, ben bitiyorum ya, bitiyorum. Ben burada bir konuşsam neler konuşacağım yani. Gerçekten inanılır gibi değil. Hassasiyetinizi anlıyorum. Çünkü biz de aynı şekildeyiz. Tekrardan dostlar beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hayırlı pazarlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, şansla kalın.